Selam herkese. Bugün sizlerle beraber hamburger yapacağız. Hamburger köftemiz için gereken malzemeler 250-300 gram orta yağlı dana kıyma, tuz ve karabiber. Kıymamızı bir kaba koyarak başlayalım. İçerisine tuzumuzu atalım. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar. Karabiberimizi atalım. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar karabiber attık. Karıştıralım. Köfte harcımızı ne kadar yoğurursak o kadar iyi. Sakın üşenmeyelim. Uzun bir süre iyice yoğurmamız gerekiyor. 10 dakika kadar harcımızı iyice yoğurduk. Şimdi buzdolabımızda en az 1 saat dinlenmeye bırakacağız. Şimdi bir buzdolabı poşetimizi ortadan ikiye kesip tezgahımızın üzerine seriyoruz. Üzerine kıymamızı koyuyoruz. Harcımızı iki eşit parçaya böldük. Elimizde iki eşit köfte şekli verdik. Şimdi poşetimizi şöyle katlayalım. Elimizle üstüne şöyle basacağız. Hamburger ekmeğimizin büyüklüğüne göre köftemize şekil veriyoruz. Hamburger köftelerimizin ikisine de şekil verdik. Köftelerimizin üzerini yağlayalım. Döküm tavamızı 8 dakika kadar ısıttık. Şimdi artık yağlayalım. Köftelerimizin bir yüzünü yağlamıştık. Yağladığımız yüzünü tavayla ilk başta temas ettireceğiz. Sonra yağlamamış yüzünü de yağlayacağız. Hamburgerlerimizi şöyle kontrol edelim. Bakalım, harika gözüküyor. Evet. İkinci yüzünü de pişirelim. Hamburger ekmeğimizin içini bir kontrol ediyoruz. Bakın, mükemmel gözüküyor. Buram buram tutuyor arkadaşlar. Artık hamburger köftelerimizi alabiliriz.
Hamburger ekmeklerimizi ortadan ikiye böldük. Döküm tavamızda şöyle bir kızartacağız. Hamburger ekmeklerimizi döküm tavamızda kızarttık. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Ketçabımız, mayonezimizi koyalım. Turşularımızı dizelim. Halka şeklinde kestiğimiz soğanlarımızı yerleştirelim. Domateslerimizi koyalım. Biraz tuzumuzu atalım. Biraz daha mayonez. Sıra kıvırcıklarımızda. Şimdi mayonezimizi de ekmeğimizin üst yarısına sürüyoruz. Bir bıçak yardımıyla şöyle yayalım. Şimdi kapatalım üzerlerini. Bakın. Hamburgerimiz harika gözüküyor. Hamburgerimizin son hali mükemmel gözüküyor. Umarız videomuzu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.